Aşağıdakilerden hangisi beşeri bir faaliyet olarak nitelendirilemez? Baktığımızda tarım ve hayvancılık beşeri coğrafyadır. Otomobil ve dokuma tezgahları sanayiye girdiği için beşeri coğrafyadır. Fakat E seçeneğindeki karstik alanlardaki mağaralardan bahsetmiş. Bunlar jeomorfolojinin konusuna girer. Bu da fiziki coğrafyadır. Beşeri coğrafya olmadığı için doğru cevabımız E seçeneğidir. Ham maddelerden yararlanılarak mamul madde meydana getirilmesi üretim denir. Fabrikada üretilen ürünlerin özellikleri ve fabrikaların dağılışı coğrafyanın hangi dalına girdiği soruluyor. E, fabrikalardan ve mamul maddeden bahsettiği için sanayi coğrafyasına girer. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir. Dünya genelinde bazı fa- beşeri faaliyetler arasında doğrudan ilişki varken bazı arasında ilişki olmadığı görülür. Buna göre beşeri faaliyetlerden hangilerinin karşısında verilen faaliyette doğrudan bir ilişkisi yoktur? Baktığımızda dut yetiştiriciliğinin olduğu yerde ipek böcekçiliği vardır. Çünkü ipek böceği dut yediği için ilişkisi var. Küçükbaş hayvancılığın olduğu yerde e, tüylerinden halı kilim yapılacağı için ilişkisi vardır. Fakat tarım ayrı bir faktördür. E, maden işletmeciliği ayrıdır. Sanayi demesi gerekirdi. O yüzden bununla ilgili bir ilişki yoktur. Termik santraller sanayi grubuna girer. Turizm ayrı bir sektördür. Termik santralin olduğu, enerjinin olduğu yerde turizm olamaz. Bununla da bir ilişkisi yoktur. O yüzden üç ve dördün dışındakiler e, ilişki olanlar var. Yani bir ile ikidir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri beşeri coğrafyanın incelediği konular arasında sayılmaz? Bir numarada tarımdan bahsetmiş, beşeri coğrafyadır. İki numarada yer kabuğunun yapısı jeomorfolojiye girer. Bu da fiziki coğrafyadır. Alamayız. O yüzden ikiye alalım. E, üçüncü maddede şehir yerleşmelerinden bahsetmiş. E, bu da yine beşeri coğrafyanın konusuna girer. Dört numarada yer şekillerinin uzanışından bahsetmiş. Bu da jeomorfolojinin alanıdır. Beşeri coğrafya değil, fiziki coğrafya olduğu için bunu da alamıyoruz. O yüzden iki ve dördün olduğu D seçeneğimiz doğru cevaptır. Yukarıdaki konuları inceleyen coğrafyanın kolu hangisidir diye sorulmuş. Baktığımızda burada nüfustan, köy ve kentlerin altyapı sorunlarından ve konut tiplerinden bahsetmiş. Hepsi de yerleşme coğrafyasının konusudur. O yüzden doğru seçeneğimiz B'dir. Yukarıda verilen kavram haritasına boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Beşeri unsurlardan olmayacak. Beşeri unsurlar dediğinde insan eliyle yapılan unsurları düşünürsek baraj, otoyol, kanal ve viyadük insanlar tarafından yapıldığı için beşeri unsurdur. Orman ise doğal unsurlar içerisinde yer alır. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir.
Yukarıda verilen kavram haritasında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Beşeri coğrafyanın alanlarından bahsetmiş. Yerleşme, ulaşım, tarım beşeri coğrafyadır. Yine bununla birlikte ticaret, turizm, nüfus, enerji de yazılabilir. Fakat sular coğrafyası dediğimiz hidrocoğrafya beşeri coğrafya değil de fiziki coğrafyanın alanıdır. O yüzden buraya getirilemeyeceği için doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu iki arkadaşın köylerinde yapı malzemesi olarak kullanılan maddelerin farklı olması, özellikleri ve dağılışı coğrafyanın hangi ilgi, dalı ile ilgili olduğu sorulmuş. Burada Semra'nın yaşadığı köydeki kırsal alandaki konut tiplerinden bahsetmiş. Ahşap mesken, Şamil'inki de kerpiç mesken olduğundan bahsetmiş. Mesken tipleri yerleşme coğrafyasının konusuna gireceği için doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi beşeri bir unsur olarak değerlendirilemez? E, beşeri unsur dediğimizde insanların yeryüzündeki gerçekleştirdikleri tüm faaliyetleri düşünürsek konutlar, jeomor, e, jeotermal enerji santralleri, güneş panelleri, sulama kanalları hepsi insan eliyle yapılan faktörler. Fakat limanlı kıyılar doğal oluşum olduğu için beşeri unsur olarak değerlendirilemez. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. İnsanların içinde yaşadığı doğal çevre ve kendi oluşturduğu kültürel çevre olarak ikiye ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Baktığımızda e, sanayi faaliyetleri, tatil, demir yolları, madencilik sahaları genellikle kültürel çevre grubunda alacağız. Çünkü insan faaliyetleri devreye girmiştir. E, fakat delta ovaları e, doğal bir çevre grubundadır. Çünkü insanın müdahalesi olmadan oluşan ova çeşididir. Bu fiziki coğrafyadır aynı zamanda. O yüzden doğru seçeneğimiz A'dır. Kerem'in yazdıklarının hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Yukarıda beşeri coğrafya ve ilgilendiği konulardan bahsetmesi gerektiğinden söyleniyor. Dolayısıyla Kerem'in ödevine baktığımızda e, rüzgar türbinlerinde yani enerji, e, sonra tünellerden bahsetmiş, sonra tarım ve e, ahşap yani yerleşme coğrafyasından bahsetmiş. Bu dördünde hepsi de beşeri coğrafyanın alanına girer. Fakat üçüncü maddede volkanik arazilerdeki sıcak su kaynaklarının bulunması demek jeomorfolojinin konuları arasındadır. Bu da fiziki coğrafyadır. Beşeri coğrafyaya girmediği için doğru cevabımız C seçeneği. Bu konudaki çalışmalarda coğrafyanın hangi bölümünün incelediği bilgilerden yararlanıldığı soruluyor. Baktığımızda Hollanda'da yetiştirilen hayvan türlerinin ortalama ne kadar süt verdiğini Türkiye ile kıyaslamış. Hayvancılık faaliyetleri yani tarım ve hayvancılık tarım coğrafyası içerisine girdiği için doğru cevabımız E seçeneğidir.